Selamünaleyküm arkadaşlar. Pazar sohbetlerimize devam ediyoruz. Günün ilk sohbetinin ardından ki ilk sohbetimizi e, maalesef hiç arzu etmediğim halde Dursun Özbek ve tayfasıyla ilgili yapmak durumunda kaldım. Dursun Özbek'in arkadaşlar camia tarafından her şeye rağmen ne olursa olsun yirmi üç yirmi dördüncü şampiyonluk, hatta son dönemlerde OSİMHEN gibi flash bir transferin gerçekleştirilmiş olmasına rağmen Dursun Özbek'in ifade ettiğim gibi camia tarafından çizilmiş olmasıyla sonuçlandı. Bu dakikadan sonra Dursun Özbek koltuğunda, yani başkanlık koltuğunda rahat oturabilir mi? Onu bilemem. Ama bana sorarsanız bunca yılın tecrübesiyle söylüyorum. Artık Dursun Özbek'in defteri dürüldü. Bundan sonra Dursun Özbek ne yaparsa yapsın arkadaşlar, o kaybolan güvenini, sempatisini, şununu bununu asla ve asla geri getiremeyecek. Dursun Özbek özellikle mevsim başında yaptığı tercihle, yani mevsim başında sezon başı itibariyle kastediyorum. Daha doğrusu Erden Timur'u lig bittikten sonra yirmi dördüncü şampiyon geldi. E, lig bitti, kongre var. Kongrede şöyle veya böyle sanki ortadan yürüdü, Erden Timur'la devam edecekmiş, miş, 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 miş gibi yaptı. Sonra seçimde üç bin oy alınca o ben büyük adamım dedi. Bundan sonra sırtım yere gelmez dedi. Erdo, Erden Timur'u Abbas etti. Bildiğini okumaya başladı. Sonra skandallar arka arkaya patladı. Verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Ne demişti arkadaşlar? İşte Mayıs ayında Bankalar Birliği'nden çıkacağım. Temmuz ayının başından itibaren futbol takımımız Kemerburgaz tesislerine geçecek. Transferler kamplara yetişecek. Öyle olacak, böyle olacak dedi, dedi, dedi. Hepsi fos. Orada ilk e, darbeyi yedi mi? Yedi bana göre. Fakat asıl burada arkadaşlar darbeyi yaşadı. Dursun'un belli, durumu belli. Tostos Dursun emmi, yani e, Tostos Başkan'ın durumu belli. Artık çiziyi yemiş, çarpıyı yemiş. Oraya girmeyeceğim. Bundan önceki sohbetimizde anlattık. İsterseniz merak edenler olursa oradan bakabilirler. Ama Dursun Başkan'la birlikte, yani onunla beraber çarpıyı hemen hemen yeme durumuna gelen Okan Buruk var arkadaşlar. Şimdi e, Tostos emmi çarpıyı yedi. E, ekibi ve tayfası bundan sonra bir daha Galatasaray camiasının önünden bile geçemezler. O ayrı dava da. Peki Okan Hoca'ya ne oluyor? Arkadaşlar Okan Hoca'yı bunlar kafadan çok iyi bağladılar.
Hatırlarsanız o, o aralarda OKAN Hoca ile bir mukavele imza töreni yaptılar ve herkesin çok şaşırdığı OKAN Hoca'ya üç milyon euro gibi bir maaş verdiler. üç milyon euro. İşte bu maaş herkesin kafasını karıştırdı. Ya OKAN Hoca iki milyona da iki buçuk milyona da evet derdi. Nereden çıktı bu üç, hatta üç yüz elli falan yani. İşte anladığımız kadarıyla nereden çıktığını sonra fark ediyoruz. Sonra fark ediyoruz. Ne dedi Okan Buruk arkadaşlar? Dursun Emmi böyle atarken, sallarken ki öyleymiş. Hani milleti uyutma taktiğiymiş. Ne dedi? İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım, Bankalar Birliği'nden çıkacağım, Kemerburgaz transferler falan. Okan Buruk da arkadaşlar onlardan daha kuvvetli, istekli, coşkuyla biz başkanımızla görüştük, bize söz, söz verdi, her türlü eksiği alacak, para sorunumuz yok, östek, köstek falan filan. Millet şunu söyledi, ben biliyorum. Kaç defa ben bununla muhatap oldum. Ya tamam, bu Dursun'a fazla güvenmiyoruz ama demek ki bakın hocasına, OKAN Hoca'ya bu kadar güvence vermiş. OKAN Hoca yüksek perdeden çok net, güvenli bir şekilde diyor ki kardeşim oyuncular kampa gelecek, eksiklerimiz giderilecek, nokta atışı yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. E tamam, o zaman güveneceğiz. Hedef yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız, yol belli, hedef belli, Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmak derken arkadaşlar, derken günler geçti. Her şey fos çıktı, çıktı, çıktı. Okan Buruk da yönetime güvenerek, daha doğrusu güvenerek değil, onların dümen suyuna girerek millete güvence vermişti. Gelecek, gelecek. Sonra baktık yönetim gibi, başkan gibi Okan Buruk da kıvırmaya başladı. Yönetimimiz şöyle çalışıyor, böyle çalışıyor. Esnek oluyor, köstek oluyor. O geldiydi, bu gittiydi vesaire vesaire. Anladık ki arkadaşlar Okan Buruk da bunların e, koruyucu meleği durumuna geçmiş. Bunların yaptığı her yanlışa evet diyor. Ve taraftarı uyutma konusunda da onlara adeta destek veriyor, arka çıkıyor. Peki bütün bunları niye yapar bir teknik direktör? Çünkü geriye gidersek mukavele imza törenini hatırlayın. İmza töreninde üç milyon yüz elli bin euroluk kontratı kapınca bu işler oluyor. Herkes şaşırmıştı. İşte o para, o para, bu para, bu Okan Buruk'u böyle yönetimin bir takım boş vaatlerine destek vermeye, arka çıkmaya sanırım zorladı. Ve <clears throat> bizler, sizler, hepimiz de daha çok Okan Hoca'ya güvendik. Dedik ki tamam gelecek dedik. Peki ne oldu, geldi mi? <clears throat> O saçma sapan üç Temmuz'da Kemerburgaz tesislerine gittiler. Çocuklara yolda otobüste biliyorsunuz şu anons yapıldı. Otobüse binmeden herkes ihtiyacını, çişini mişini yapsın. Kemerburgaz'a göstermelik için gidiyoruz. Orada tuvalet bile yok denildi. Hatta sıkışanlar ağaç diplerine falan. Gerçi bir faydası olmuş. O ağaçlar bayağı bir yeşermiş, gelişmiş yani. Çünkü hep birlikte oralara gübre görününce öyle güzel bir şey olmuş. Tabii Dursun Özbek bu kolay değil abi. Adam boru mu? İşi biliyor, ucuza getirdi. O ağaçların yeşillenmesi için. Hadi bunu da araya biz bir tane anlamsız bir şey olarak sıkıştırmış olalım. Ve gittiler. Orada bir işte termer falan döndüler. Kemerburgaz unutuldu. Zaman zaman oralardan yayın yapanlar var. Hiçbir ilerleme yok. Bir arpa boyu ilerleme yok arkadaşlar. Sadece doğal olarak günler geçtiği için çimler biraz daha oturmuş, yeşillenmiş. Hepsi o. Başka hiçbir şey yok. <clears throat> Daha bir sene sürer oranın açılması falan. Mesele o değil zaten. Şimdi Okan Buruk'un yönetimin arkasında böylesine durması, ama ilk golü Okan Buruk tabii Şampiyonlar Ligi elemesinde, playoff'unda yedi. Eğer oraya istenilen oyuncular almış olsaydı, Osimhen'i kastetmiyorum arkadaşlar. Osimhen gerçek anlamda bir fırsat transferidir. Hani bazı ahmaklar diyor ya, madem alacaktın neden elenmeden önce almadın? Ya kardeşim salak mısınız siz ya? Bu adamı sen elenmeden önce alma şansın yok ki. Zaten işte o transfer transfer dönemi bitti. Adamın işte gelişen bir takım şartlar nedeniyle fırsat senin önüne geldi. Allah Gardi'den razı olsun menajer. O da Galatasaray'a bu kıyağı yaptırdı. Yoksa sen onu elenmeden önce almaya kalksaydın masanın üstüne yetmiş seksen milyon euro koyacak gücün var mı? Ama salak salak konuşanlar var tabii öyle. Ve ondan sonra tabii yalanın dolanın tabii e, katmerlisini izledik. Yok işte on bir milyon verdi de yok gizlendi de hala aynı salaklığı yapıyorlar. Ya adam diyor ki altı milyonu aldım resmen, bu kayıtlarda var, bunu bildiriyor. Galatasaray'da sanki öyle yurt dışında bankaları bankaları var. Başkanın başkanın arkasında holding var da yurt dışında abidik gubidik işler çevirecek. Sağ cepten sol cebe koyacak. Ya buna üç koyun versen bunları zaten sağlıklı bir şekilde akşama geri getiremiyor. Bir de yurt dışında abidik gubidik yapacak. Açıktan paralar verilecek. Bunu yapanları biz biliyoruz. Bunu kimler yapıyor, nasıl yapıyor biz biliyoruz. Transfer şampiyonları var. Onlar yapıyor bu işi. Ondan sonra da o sahte övgüler falan. Geçelim şimdi o işin o kısmına. Neyse, altı milyon oynayacak mı? Oynayacak bir yıl. Önceki senede hatırlayın, iki sene önce de yedi yüz elli bin euroya Icardi oynamıştı. Şimdi Buna rağmen, buna rağmen arkadaşlar bu oyuncuyu alma şansın yoktu ama sen eksiklerini giderebilirdin. Sen işte sol taraf oyuncu alacaksan bunu daha erken alabilirdin. Ortaya alacaksan alabilirdin. Efendim biz işte bekleyelim, şu rakamlar çok yüksek. Ya sen bir orta sahaya premi, şeyden, Champions League'den, ikinci ligden oyuncu aldın. on sekiz artı üç, yirmi bir milyon euroyu zaten gömdün. E sağ tarafa Danimarka'dan bir oyuncu alıyorsun. E dokuz artı iki e, gibi yüksek bir rakamı da oraya gömüyorsun. O zaman bunları, madem ben bunları niye aldın demiyorum. Bunları alacaksan zaten bir ay önce de alsaydın, kampa bunları yetiştirseydin zaten bundan çok da para vermezdin. Hatta belki de o gün ya bu çok pahalı şunu bir indirin, on sekiz on beşe indirin de alayım derdin, daha ucuza gelirdi. Ama senin dötünün sıkıştığını görünce bu fiyatı çektiler ve ittire ittire de sen bu paraları verme durumunda kaldın. Şimdi ben bütün bunları niye hatırlatıyorum? Diyeceksiniz ki ya biz bunları biliyoruz, geç. Biliyorsunuz tabii, bunları geçeceğiz de. Bütün bunlara Okan Buruk destek verdi, göz yumdu. O zaman ne oldu? Burada evet yönetim böyle, sen çıkıp desene kardeşim, ey yönetim bak böyle böyle ama ben Şampiyonlar Ligi, Young Boys, ya siktir et Young Boys'u nasıl olsa elersin falan diye. Okan Buruk zaten uçmuş. Son dönemdeki bir takım gelişmeler, olaylar, yani bu kadar fazla hadisenin olduğu bir yerde, gelişmenin olduğu yerde yaşanan bu kadar çok hadise ister istemez Okan Buruk'u ne yaptı abi? Formdan düşürdü, kafa dağıldı. Ki bakın en güçlü insan bile bu kadar çok hadise üst üste gelince buradan sıyıramazsın kendini. Bu da sıyıramadı. Sıyıramadı. Zaten bu hadise ve Galatasaray'daki diğer gelişmelerle ilgili ayrıca bir sohbet daha çekeceğim. Orada da güzel, biraz da sizi gerilere götüreceğim. Malum bu tür hadise Galatasaray'da yaşandığı zaman işte o zaman çok enteresan gelişmeler oluyor. Bu olayların altından kalkmak için dirençli olmak lazım, dirayetli olmak lazım, kararlı olmak lazım. Bu kadar çok hadise geçmiş dönemde de yaşandı Galatasaray'da. Onu bundan sonraki sohbette anlatacağım. Oraya lütfen ilgi gösterin, kaçırmayın, beğenin, yayın o sohbetimizi de. Gelelim buraya. Şimdi Okan Hoca her şeye evet dedi, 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 dedi ve ne oldu arkadaşlar? Her şey fos çıktı mı? Çıktı. Şimdi son durum nedir? Anlatmak istediğim de budur zaten. Son durum şudur arkadaşlar. Galatasaray bir. Elimde ne diyordu Okan Hoca? Elimde benim işte yedi tane sekiz tane kanat oyuncusu var. Ne yapacağım kanat oyuncusunu? Oğuz Aydın'ı alacağım dedi. Aldırmadı. Peki daha kafadan Zaniolo kanat oyuncusuydu, gitti mi? Gitti. Zaha gitti mi? Gitti. Tete gitti mi? Gitti. En son bunlara Kerem de eklendi mi? Eklendi.
Şimdi bu futbolcuların verdiği katkıyı kimse inkar edebilir mi? Tete bile, Tete bile Şampiyonlar Ligi'nde attığı goller elemelerde ne oldu arkadaşlar? Yılın golünü atmış oldu. O oldu, bu oldu. Az çok katkı verdi mi? Verdi. Kerem'in zaten verdiği katkıları biliyoruz. Zaha öyle ya da böyle inanılmaz katkılar verdi. Hem ligde verdi hem Avrupa'da ama birileri bir biliyorsunuz macun basın var. Onlar düzenli olarak Galatasaray'ı yıpratma, ters algılar, ters bağlamalar oluşturma adına her türlü pisliği yaptılar. Maalesef bizim Okan Hoca Efendi de, Okan Buruk Efendi de o, o macun medyanın, macun basının e, kurucularını, körükleyicilerine sürekli arka veriyorlar. Galatasaray'ın içinden de onlara yağmur gibi bilgiler gidiyor, sözleşmeler sızdırılıyor, o bu falan vesaire vesaire. Tabii Okan Hoca'nın orada da çok büyük bir günahı var. O ayrı dava. Şimdi arkadaşlar bütün bunlar oldu, bütün bunlar yaşandı. Her şey Galatasaray'ın aleyhine gelişti. Ve transferler yapılmadı. O oldu, bu oldu. Sonuçta gelinen nokta gidenler gitti, yerine gelenler yok. OSİMHEN fırsat transferi olarak geldi. Tabii Young Boys'e de elendik bu arada. Peki Avrupa Ligi dedik. Avrupa Ligi'ne kadro bildirilecek. Maalesef eldeki kadro bildirildi. Hatta söz konusu sayı bile hani yirmi beş yirmi altı mıydı neydi? yirmi ikilerde kalmış. Ama ben şuna inanıyorum. İyi bir organizasyonla Galatasaray Avrupa Ligi'nde gruptan çıkar. O kadroyla bile çıkar. O ayrı dava. Ama Galatasaray'ın Galatasaray'ın arkadaşlar acil bir şekilde ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçların giderilmesi lazım. Çünkü Galatasaray içeride, yani bizim Süper Ligimizde normal koşullarda maçlar oynamayacak. Her türlü algılar oluşturulacak. Galatasaray'ın üzerine toplarıyla, tüfekleriyle gelmeye devam edecekler. O zaman sen ne yapacaksın? Abi ezeceksin, üstlerinden geçeceksin. Atacaksın, vermeyecekler, e, görmeyecekler, her türlü pisliği yapacaklar, o bu falan ama sen illaki hepsini kazığa oturtma adına güçlü olacaksın. Ne olacaksın abi? Madem OSİMHEN'i aldın, madem ki diyorlar ya biz OSİMHEN'i aldık ama OSİMHEN'i oynatacak oyuncumuz yok. E sen yedi sekiz tane kanat oyuncusu muhabbeti yaptın. Oğuz Aydın'ı ne yapacağım dedin. Güzel, eyvallah. Şimdi gitti. Az önce saydıklarım yok. Şu anda kanat olarak oynatabileceğin iki buçuk futbolcu var. Bir tane Barış Alper var. Son zamanlarda raydan çıktı. Anlatacağım bundan sonraki sohbette. Yani e, Bir tane Ziyech var. Ne yapacağı belli değil. Yetenekli mi yetenekli. Gitti mi kaldı mı o da belli değil. Belki şu sırada ben konuşurken gitmiş bile olabilir. Ama her neyse ne yapacağı belli olmayan dengesiz bir Ziyech ve bir de yarım Yunus. Yunus, Yunus, Yunus'a. Abi Galatasaray üç tane adama kaldı mı? Kaldı. Ya nerede senin sağ taraf, sol taraf, o, bu, işte adam bu oyunculara. Icardi'ye top gelmiyordu düşün. Osimhen'e nereden gelecek? Kim getirecek? Haklı mı? Haklı. O zaman ne denildi arkadaşlar? Şu denildi. Dedi ki kardeşim ne olursa olsun bir an evvel hemen Galatasaray'ın işte şu oyuncu gelme, şuraya oyuncu alması lazım. Orta sahaya işte e, ayağa top yapan hani on numara on numara diyoruz ya, öyle bir oyuncu gelmesi lazım. İki tane. Eğer Ziyech ha gitti ha gidecek diyorlar ya, o gidiyorsa hatta gitmesine bile gerek yok. Üç oyuncunun gelmesi lazım. Öyle ya da böyle. Biz bu oyuncuları alırsak o zaman e, Osimhen'e top getirecek, Icardi'ye top getirecek, düzeni, sistemi de kurarız, yürürüz. Şimdi ben açık söyleyeyim, Okan Hoca'nın ne yapacağına ihtimal veremiyorum. Şimdi Okan Hoca'nın şunu yapması lazım. Hissesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. Kardeşim bugün masaya vuracaksın yumruğunu. Ya sen Osimhen'i aldın, aldın almasını ama benim buna top getirecek, şunu yapacak, bunu yapacak adamım yok. Buraya mutlaka koymamız lazım. Sola bir adam koymamız lazım. Sağa bir adam daha almamız lazım. Bir adam da ortaya almamız lazım. Biz iki üç kulvarda işte içeride Türkiye Kupası var, lig var, Avrupa'da Avrupa Ligi var. Hedef şampiyonluk olarak belirleniyor. Öyle konuşuyorsunuz. İçeride yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız. Bu arada güzel bir benzetme, hatırlatma yaptı arkadaşlardan biri. Dedi ki o Osimhen kaç yaşında? yirmi beş yaşında. E bizim hedefimiz de yirmi beşinci şampiyonluk. Aa ne güzel. yirmi beşinci e, şampiyonluk Osimhen'in yirmi beşinci yaşında gelecek. Osimhen yirmi beş yaşında, Galatasaray yirmi beşinci şampiyonluk peşinde, beşinci yıldızı takma peşinde. Bu da bir motivasyon aracı olabilir Osimhen için. Olur olmasına ama sen öncelikle arkadaşım bağırman lazım. Masaya yumruğu vurman lazım. Hani deyim yerindeyse biraz ağlayacaksın. Yönetime eminim ki ya siz halledin, önemli değil ya, harcamayın falan, biz alırız nasıl olsa, ben hallederim ya. Ya neyi hallediyorsun? Öyle bir zamanlar öbürü de hallediyordu. Giden bir teknik direktör vardı. Ben hallederim. İçimizden çözeriz. İçinden neyi çözdün? Çözdün. Ömer Bayramlarla, Çikildavlarla hala kurtulamıyorsun. He? Oğulcan bilmem nelerle. Ee, güzel. Babayı çözüyorsun. Hiçbir bok çözemiyorsunuz. Ondan sonra Galatasaray çöpler e, kovasına dönüyor yani. Neyse sonuç. Şimdi Okan Buruk'un arkadaşlar ağlaması, sızlaması, masaya yumruğunu vurması lazım. Ben buraya iki tane futbolcu istiyorum. Benim elimde sekiz tane kanat varken bunların ben dördünü, Zaha'yı, Kerem'i, Tete'yi, Zalo'yu, Zaniolo'yu gönderdim.
Acil adam adam demesi lazım. Yok, yok. Elde kalmış işte iki buçuk adam. Bunlarla ne olacak? Peki o zaman kime yazar? Bu iş arkadaşlar tabii yönetime yazar. Millet zaten yönetimi almışlar, görüyorsunuz. Dursun istifa, istifa, daha bunun gibi bir sürü istifa şeyleri var böyle. Ve bunların arasına Okan niye girdi? Okan da girdi arkadaşlar. Çünkü Okan resmen yönetimi abi taşıyarak, yönetimi sırtında taşıyarak millete bu grafikleri yaptırdı. Şimdi millet diyor ki Okan istifa. Şimdi arkadaşlar bakın dönemsel olarak önümüzde güzel bir fırsat var. O da şu: Galatasaray milli takım dönüşü önce Rize ile Ali Sami Yen'de oynayacak. Sonra arkadaşlar Rize'den sonra ayın on yedisinde bu defa yine Ali Sami Yen'de Gaziantep'le erteleme maçı var. Onu da oynayacak. Sonra yirmi bir Eylül'de suyun karşı tarafı maçı var biliyorsunuz, karşı tarafında Kadıköy'e gidecek. Galatasaray bu üç maçtan alnının akıyla çıkarsa zaten istediklerini almış olacak ve Galatasaray'ın da güzel bir fikstürü var. Arkadaşlar dilerseniz bu fikstüre bir bakalım. Bunu da alır bir kenara koyarsınız, bu önemli. Şimdi büyütelim şöyle. Galatasaray ayın on beşinde, önce çayımızdan da bir fırt alalım. Arkadaşlar Galatasaray ayın on beşinde Ali Sami Yen'de lig maçında, Süper Lig maçı oynayacak ve bu maçı arkadaşlar Rizespor'la oynayacak. Rizespor maçından sonra fikstür gereği Galatasaray tabi burada belirtilmiyor, o gösterilmemiş ama ayın on yedisinde on yedisinde arkadaşlar Gaziantepspor'la yine Ali Sami Yen stadında karşı karşıya gelecek. Ali Sami Yen stadında. Yani Rize ayın on beşi, tabi on yedisi, bu on beşi yanılmıyorsam bunu belki bir gün öne çekmiş olabilirler, on dört her neyse. Ve ayın yirmi birinde de, bu yirmi iki yazıyor ama o düzeltildi sonra, ayın yirmi birinde de gidecek karşıda Kadıköy'de Fenerbahçe ile oynayacak. Sonra arkadaşlar Galatasaray ayın yirmi beşinde, bu tarih kesin, yirmi beş Eylül'de de Fenerbahçe maçından sonra dört gün sonra da Galatasaray PAOK'la ne yapacak arkadaşlar? İstanbul'da oynayacak. Bakın PAOK'la İstanbul'da oynuyor. yirmi beşinde. dört gün sonra arkadaşlar, dört gün sonra Galatasaray Kasımpaşa'yla içeride lig maçı oynuyor. Kasımpaşa'yla yine içeridesin. Kasımpaşa'yla lig maçı oynuyor. dört gün sonra. Yani ayın yirmi dokuzunda. Sonra arkadaşlar dört gün sonra, yani ayın üçünde, üç Kasım'da bu defa arkadaşlar Letonya deplasmanına gidiyor. Yine dikkat edin bakın kolay bir maç ve o maçı da Galatasaray Pardon, yalnız e, bir şeyi eksik söyledim. Galatasaray Fenerbahçe maçından sonra arkadaşlar, yok Kasımpaşa ile içeride oynuyor, pardon. İçeride oynuyor görünüyor burada tabii. Ama benim bildiğim kadarıyla deplasman mı? İçer, içeride tamam. Sonra arkadaşlar Galatasaray'ın Letonya deplasmanı var. Sonra iki maç, iki maç arkadaşlar. Evet, iki maç, pardon, burada aynı renkte yazıldığı için karıştırdım. Sonra Galatasaray Kasımpaşa ile oynuyor. Deplasmana gidiyor Letonya'ya. Oradan dönüyor. Lig maçını yine içeride oynuyor. Yine içeride oynuyor ve ardından arkadaşlar Antalya deplasmanı, o da yirmi Kasım'a geliyor. Yani en son içeride Galatasaray Kasım'ın altısında Alanya ile oynuyor. Ondan sonra da Antalya deplasmanında. Şöyle söyleyelim arkadaşlar. Galatasaray bir, Rize ile içeride oynuyor mu? Oynuyor. Ondan sonra Fenerbahçe deplasmanına gidiyor. Fenerbahçe maçından sonra, ki Fenerbahçe'ye gitmeden Rize'den sonra da Gaziantep'le oynuyor. Etti mi içeride iki maç? Fenerbahçe'ye gidiyor. Sonra içeride PAOK ile oynuyor. Etti mi sana üç maç arkadaşlar PAOK'la. Lig maçında devam. Fener'den dönüyor lig maçı PAOK'tan sonra. İçeride kiminle oynuyor? Kasımpaşa ile oynuyor. Etti mi sana arkadaşlar dört maç arka arkaya, bakın. Bu on beş ile yirmi dokuz arasında gerçekleşiyor. Sonra Galatasaray üç Kasım'da Letonya deplasmanına gidiyor ya da işte Riga, öyle bir deplasmana gidiyor. Tıraş bir takıma gidecek. Yenmemiz lazım. Ondan sonra arkadaşlar bu defa altı Kasım'da Galatasaray içeride Alanya ile oynuyor. Etti mi sana beş maç arka arkaya? Yani on beşinden altısına kadar içeride arkadaşlar. on beş gün içerisinde, yirmi gün içerisinde Galatasaray kendi sahasında ve çok az bir tane deplasman oynuyor. Bir tane Fenerbahçe'ye. Onun dışındakilerin hepsi içeride abi. Hepsi içeride. O Avrupa deplasmanını boş verin. Tıraş bir deplasman. Şimdi bunun kaçmaması lazım. Peki niye böyle biraz kafa karıştıracak şekilde söyledim, uzattım. Şimdi zaten siz bunları ekranda gördünüz. Kalan kısmını da görün arkadaşlar. Böyle. Bu hani şey bakımından işinize yarar diye gösteriyorum. Böyle. Evet. Kafadan bunlara bizi zaten sekiz on maç. Şu Beşiktaş maçına, daha doğrusu Galatasaray bay olacak ya. O bay haftasına kadar ki olan kısımlara bakalım. İşte o bay olacak kısımda arkadaşlar Beşiktaş maçı zaten şuraya kadar.
Buraya kadar olan bizi ilgilendiriyor. Ondan sonrası önemli değil. Öne bakacağız oradan Galatasaray nerelere gelecek. Şimdi böyle keyifli de bir ortam var. O zaman bunun bunların Galatasaray'ın lehine dönebilmesi için ne olması lazım arkadaşlar? Galatasaray'ın Okan Buruk Hoca'nın derhal acilen arkadaşlar o iki futbolcuyu, Ziyech giderse üç futbolcuyu aldırması lazım. Yönetimin alması lazım. Öyle göz boyamak için, bilmem ne yapmak için oyuncu alınırsa arkadaşlar bu yanlış bir hamle olur. Doğru bir hamle olmaz. Yani bunu bunu bilmeleri lazım. Ha, bildiler bildiler. Bilmediler kendileri bilir. Benden söylemesi arkadaşlar. Bu bunu o zaman nereye geliriz? Buraya geliriz arkadaşlar. Ya da işte şu grafiğe geliriz. Bakın. Buralara geliriz. Şu anda Dursun Özbek'i çizmişler. Okan Buruk'u da bir güzel çizerler. Ondan sonra görür gününü. Kalkamaz. Hiç kimse bu faturanın altından kalkamaz. Ve bundan sonra da zaten bundan sonra da ki ben yönetimin en kısa zamanda yani devreyi bulmadan gitmesinde fayda var. Hani bunu kırarak dökerek değil, kelle avcılığı yaparak değil de yönetim desin ki hiçbir şeye dokunmadan, kırmadan, dökmeden arkadaşlar her şey yolunda gitsin. Tamam. Madem beni istemiyorsunuz ben gidiyorum. Şu tarihte kongre var. O tarihteki kongreye kadar en iyi sonuçları alalım. Ondan sonra da yeni bir yönetim, yeni bir hoca gelecekse abi hiç sonuçlara bakılmadan başarılı başarısız. Fenerbahçe'yi orada beş sıfır bile yensek mutlaka ve mutlaka Galatasaray yeni hamlelerini yeni heyecanla, yeni coşkuyla yapmalı. Ve Okan Buruk yönetimle beraber gidiyorsa o da gider. İşte Klopp'tu, Tuchel'di. O ayarda üst düzey bir hoca, güçlü, kuvvetli, dirayetli bir başkan. Ondan sonra Galatasaray arkadaşlar ne yapar? Yoluna devam eder. Şimdi bir de gazete başlıklarına bakalım. İşte o geldi, bu geldi, şu gidiyor, bu gidiyor şeklinde başlıklar var arkadaşlar. Bu arada Icardi'den bir açıklama gelmiş. İşte zorlukları birlikte aşacağız şu falan diye. Ama kötü niyetli bir takım dallamalar, Icardi vedaya hazırlanıyor diye bunu böyle millete yutturmaya çalışanlar var. Ahlaksızlık, başka hiçbir şey değil. Özellikle belirli kanallarda programlara çıkıp yorumculuk yapan bazı hırbolar var arkadaşlar. Hıyar ağaları sürekli Galatasaray'a inceden inceye çakıyorlar da ah ben şimdi öyle bir şey olsa da onlara çakmanın kaç bucak olduğunu gösteririm ama diyecek bir şey yok. Goretzka hamlesi, mesaisi falan filan. Goretzka gelmez arkadaşlar, zannetmiyorum. Keşke gelse. Burada işte çizmenin kralları diye işte şeylerle ilgili bir takım başlıklar var. Yine bizimkilerle ilgili Icardi var, OSİMHEN var, Mertens var. Var da var. Bunlar arkadaşlar. Devam edelim. Bakın şimdi vedamsı paylaşım diyor. Lan şerefsizler, ne vedamsı paylaşım? Kim veda ediyor?
Ama Galatasaray'a bir yerden çomak sokacaklar ya, oradan buradan gıdak gıdıklayacaklar ya. Kostić, Mostiç, ben bu Kostić'in Mostić'in olacağına ihtimal vermiyorum. Ama neyse geçelim. Kostić koptu geliyor diyor. Bazıları sakat diyor. Yönetim, doktor, sağlık ekibi zaten onay vermemiş. Kaldı ki bu kadar sağlamsa Juventus niye bırakır? Bırakmaz. Ben zannetmiyorum. Öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Her neyse yine işte Groetzka, Muratska hikayeleri ve buradan bundan önceki sohbetimizin kapak başlığı. Hadi Groetzka ile şey yapalım, bu noktayı koyalım bu sohbete. Arkadaşlar anladınız değil mi ne demek istediğimi? Ben diyorum ki Galatasaray evet Osimhen'i aldı, kadro güçlü, o güçlü, bu güçlü. Hani e, çayda geçilmiş, dereler, çaylar geçilmiş, e, daha doğrusu ırmaklar e, geçilmiş de derelerde, çaylarda boğulmamak lazım. Yani denizler, e, ırmaklar geçildi. E, önümüzde iki tane çay var, ufak bir dere var abi. O dereyi geçerken Galatasaray boğulmasın. O yüzden ne olacak? iki üç hamle yapılacaksa doğru, illa pahalı olmasına gerek yok. Bugün pek çok takımda Galatasaray'da oynayabilecek kalitede, üst düzeyde oyuncular var. Gidin getirin. İlla pahalı oyuncu alarak cebellezi peşinde koşmayın derim. Ve sonuç şudur arkadaşlar. OKAN Hoca, eğer bu iki oyuncuyu hemen acilen aldırmazsan ne olursa olsun seni de fena çizerler. Benden söylemesi. Bundan sonraki sohbetimizde arkadaşlar Florya'yı <laughs> Florya'yı basan zamparalardan söz edeceğim size. Yıllar önce aynı şeyler ya olmuştu Galatasaray'da. Lütfen Florya'yı basan zamparalar sohbetimizi kaçırmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı da lütfen unutmayın değerli kardeşlerimiz. Hoşça kalınız.